Merhaba, bu videomuzda B A B S toplu mutabakat gönderimini anlatacağız. Orka S Q L programında hazırlanan B A B S mutabakatlarınızı toplu e-posta seçeneği ile müşterilerinize gönderebilirsiniz. Müşterileriniz mutabakat mektuplarının içeriğindeki mutabıkız ya da mutabık değiliz butonları ile anlık cevap verebilmektedirler. Müşterilerinizin mutabakat mektuplarınıza verdiği yanıtlar programınıza anlık yansıyacaktır. B A B S toplu mutabakatı göndermeden önce programınızda yapılması gereken ilk tanımlamaları anlatalım. Programınızda e-posta tanımını yapınız. Form tanımlamalarında standart formları yükleyiniz. Cari kartlarınızın e-posta bilgilerini eksiksiz tanımlamanız gerekmektedir. İlgili yılın güncel aboneliğinizin var olma şartı aranmaktadır. Bu tanımlamalar ile ilgili ayrı bir eğitim videosu da oluşturuldu. B A B S toplu mutabakatlarınızı programınızın ticari veya bilanço modülünden gönderebilirsiniz. Ticari versiyonu açarak toplu B A B S gönderimine örnek verelim. Başlıklardan mali tablo beyanname, B S satış formunu açalım. iki bin on altı Mart ayını seçerek işleme devam edelim. B S satış formu raporunu incelediğinizde cari kartlarınızın isimleri, belgelerinizin adetleri ve tutarları otomatik olarak hesaplanmış bulunmaktadır. Mutabakatlarınızı toplu bir şekilde gönderebilmek için öncelikle cari kartlarınızı seçmelisiniz. Sağ tuşa tıklayarak tüm cari kartlarımızı işaretleyelim. İşaretleme işlemi tamamlandı. Tekrar sağ tuşa tıklayarak detaylı mutabakat yazdır butonuna tıklayalım. Bu sayede seçili cari kartlarınızın mutabakat formlarının ön izlemesini görmektesiniz. Mutabakat formlarını incelediğinizde belgelerin adetleri ve buradaki belge adetlerine göre belgelerinizin tarihi ve numaralarını da ayrıntılarda görmektesiniz. İşaretlenen mutabakat mektuplarımızı cari kartlarımızın adreslerine gönderebilmek için ekranın sağ üst köşesindeki toplu e-posta butonuna tıklayalım. Toplu e-posta S M S gönderimi penceresi açılacaktır. Bu pencerede daha önce göndermiş olduğunuz mutabakat mektupları ve müşterilerinizin mutabakat mektuplarınıza vermiş oldukları yanıtlar görünmektedir. Buradaki tabloyu siz silmediğiniz müddetçe kesinlikle silinmeyecektir. Mutabakat mektuplarınızla ilgili arşiv niteliği taşımaktadır.
iki bin on altı Mart ayı toplu mutabakatlarımızı gönderebilmek için öncelikle artı tuşuyla bir satır açacağız. Satır açıldı. E-posta içeriğine de bir açıklama yazalım. Mart ayı mutabakat dosyaları. Açıklamamızı yazdık ve onay tuşuyla da onaylıyorum. Ee, öncelikle yapmanız gereken işlem dosyaları hazırla butonuna tıklayarak seçili olan cari kartlarımızın listesini aşağıdaki tabloda oluşturmaktır. Dosyaları hazırla butonuna tıkladık. B A B S formlarını göndereceğimiz cari kartlarımızın isimleri ve cari kartlarımıza ait e-posta bilgileri ekte görünmektedir. Örneğimizi gerçekleştirebilmek adına buradaki e-posta adreslerini kendi firmamızın e-posta adresleri olarak değiştireceğiz. Bu arada buradaki e-posta adreslerine müdahale edebileceğimizi de görmüş bulunmaktayız. Tabii siz kendi cari kartlarınızın e-posta adreslerini bu şekilde değiştirmeyeceksiniz biliyorsunuz. Biz örneğimizi gerçekleştirebilmek adına böyle bir değişikliğe başvuruyoruz. E-postalarımızdaki değişiklikler tamamlandı. Sonraki aşama olarak e-postaları gönder butonuna tıklayalım. Bu sayede burada listelenen on beş adet cari kartımıza ait B A B S mutabakatları cari kartlarınızın e-posta adreslerine gönderiliyor. Toplu e-posta gönderim işlemi tamamlandı. Tamam ile cevap verelim. Bir sonraki aşamaya geçecek olursak, sizin göndermiş olduğunuz mutabakat formlarını müşterileriniz nasıl görecek ve bu mutabakat mektuplarına nasıl yanıt verecek sorularını yanıtlayalım. Kendi bilgisayarımızdaki Outlook programını açalım. Gönder al butonuna tıkladığımız vakit gönderilen mutabakat formlarının gelen kutusuna düştüğünü görmektesiniz. E-postanın içeriğini incelediğinizde mutabakat formunu gönderen firmanın bilgileri ve mutabakata konu olan firmanın ünvanı ve bilgilerinin bu alana yansıdığı görülmektedir. E-postanın ekini incelediğinizde mutabakat formunun P D F olarak eklendiğini de göreceksiniz. Gönderdiğiniz mutabakat formlarına müşteriniz nasıl cevap verecek sorusunu yanıtlıyorduk. Mutabakatı onayla veya reddet butonuna tıklayacak. Bu sayede Orka yazılım tarafından oluşturulan ortak mutabakat platformu açılacaktır. Bu alanda gönderilen firma bilgileri ve alıcı firma bilgileri şeklinde bir seçenek bulunmaktadır. Belge sayıları ve belge tutarlarını da bu alanda görmektesiniz. İşlemi gerçekleştiren kişinin ismini ve soy ismini ve mutabakatla ilgili bir açıklama varsa bu açıklamaları buraya yazabilir.
İsim soyisim bölümüne e, muhatap kişinin ismini yazalım. Mesela Sinan Aktaş olsun. Mutabakatı onaylayan kişi. Açıklamaya da mutabıkız şeklinde bir e, ibare yazalım. Ve mutabıkız butonuna tıklayarak da e, e-postaya cevap vereceğiz. Müşteriniz bu şekilde mutabakat formlarına mutabıkız ya da mutabık değiliz şeklinde cevap verecekti. Sonraki aşama müşterimizin mutabakat mektubumuza vermiş olduğu cevabı nasıl göreceğiz sorusudur. Mutabakatları kontrol et butonuna tıklayalım. Uyarı notunu incelediğinizde mutabıkız şeklinde bir ibare bulunmaktadır ve mutabakat formunu onaylayan personelin isminin de bu alanda yazıldığı görünmektedir. Tekrar e-postamızı açarak mutabakat formlarına yanıt verelim. Tekrar mutabıkız şeklinde cevap verelim. Bu şekilde e-postalarımızdan bazılarına mutabıkız ya da mutabık değiliz şeklinde cevaplar veriyoruz. E, toplu e-posta S M S gönderim penceresindeyken mutabakatlarımızı kontrol edelim. Bu sayede müşterilerinizin mutabakat formlarınıza vermiş olduğu yanıtları programınızda görmektesiniz. Aynı şekilde Ocak ve Şubat aylarını incelediğinizde hangi müşterinizle mutabıksınız ya da hangi müşterilerinizle mutabık değilsiniz yanıtını pratik bir şekilde görmektesiniz. Orka S Q L programında B A B S toplu mutabakat gönderimini dinlediniz. Teşekkürler.